Üçüncü hafta günün üçüncü maçı. Sol tarafta Yaylapınar, sağ tarafta Red White. Isınma hareketlerine başladılar. Maç anlatır mı? Burada mısın? Red White'lı oyuncular Ali, takım kaptanı, takımın maestrosu Ahmet Bey, maç öncesi görüşleriniz?
Valla maçı alacağız, başka yolu yok Mustafa Bey.
Rakip oyuncular
Maçı kazanmak için geldik. Arkadaşlar bir haftadır yoğun çalışıyorlar.
bu çalışmaların sonucunu bu hafta alacağınızı söylüyorsunuz.
Günlük çift idman yaptık. Herkes hazır.
Tarımın tek adresi Sultan Tarım.
Galibiyet Red White'a yakışır.
Başarılar diliyoruz Ahmet abi takımımıza ve size.
Biz de bütün takımlara başarılar.
Hamza Akkanat'la Ersin abiye selam, selam gönderiyorum.
Takımın maestrosu Vahdettin.
Onlar bilirler. Mezar.
Maç öncesi görüşleri her iki takım oyuncularının. Ali, maç öncesi görüşün. Nasıl bir maç bekliyorsun Ali?
İyi oynayan kazansın.
İyi oynayan kazansın dedi. Geçen haftadan cezalı takım kaptanı, takımın kalecisi. Bu haftaki maç öncesi görüşlerin.
Valla kırmızı kart cezalısıyız. Dost kazansın.
Bu hafta cezamızı çekiyoruz diyorsun.
Evet, bu hafta cezamız.
İyi olan kazansın diyorsun. Takım kaptanı, Yaylapınar'ın takım kaptanı.
İyi olan tabii.
Tribünler karşı tarafta, sol tarafta Boruk Tolu'nun bok müdavimi Adem abi de burada. <laughs>
Ya bir haftadır sana gülerim ya. Sokakların çeşmecisi. Aybahçe iyi bilir bizi. Aybahçe iyi bilir.
Ademciğim, maç için görüşlerin ne? Güzel maç olacağı beklentisi içinde.
Evet. E, güzel maçlar oluyor. Katılan arkadaşlara, takımlara başarılar diliyoruz. Ve günün maçı diyebiliriz bu maça.
Ben de, ben de aynı görüşteyim. O maç bu maç.
Hak eden kazansın inşallah.
Aynen öyle. İyi seyirler. Evet, bu tarafta da Yaylapınar tribünleri. Yaylapınar'da benim amcaoğlum Mustafa Demirlek. Nasıl bir maç bekliyor Mustafa?
Bilmiyorum amca, bakacağız.
Üç haftadır senin ilk maçın.
İyi olan kazansın. İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın dedi. Görüşlerini bize belirtti. Kemal Satır'ın Osimhen'i, Beşiktaşlı Rafa Silva ama güzel goller attı bugün.
Osman daha kafasına
Primleri yükledi Kemal amcası buna.
Yusuf Pullu da bu maç için geldi. Kendisinin görüşlerini alalım.
Merhaba. Gayet çok zevkli maçlar oluyor. İnşallah bu maçın sonucu da kazası belası biter. Çok güzel maçlar oldu.
Kalbinde yatan bir takım var mı Yusuf Bey?
Yok, biz biz tarafsızız.
Tarafsız diyor.
Federasyon ekibinden dolayı tarafsızız. İnşallah
İyi olan kazansın dedi.
Senden de şey bekliyorum. Ta- son zamanlar taraflı olduğunu hissediyorum yani.
Yok.
Evet.
Vallahi değil. Vallahi değil. Saddam Osman abimiz de maç izlemeye geldi bugün. Osman abi, maçın görüşlerin nedir?
Elektrik başarılar dilerim.
Hangisine? Kime? İyi olana. <laughs> Hasan abim, kazandığınız bugün üç puanı haneye yazdırdınız, rahatsın. Şu an üçüncü maçı izliyorsun.
İzleyenlere ne güzel maç seyrettirsek ne mutlu bize.
Maç için görüşlerin nedir?
İyi olan kazansın diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çakır, sen ne düşünüyorsun? Tribünün en küçük müdavimlerinden, geleceğin futbol adaylarından. Evet Ali Çakır, rahatsın. üç puan aldın, haneye yazdırdın. Kemal Baba primleri verdi, yükledi.
Aynen öyle abi.
Keyfimize bakıyoruz diyorsun. Bu da Maestro Oflas. Sizin videolar paylaşılacak. Ben paylaşmam onu. iki saat sonra, maçtan iki saat sonra e, şey paylaşır. Şunu tut Çakır.
Getir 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 getir. Getir. Tamam ben
Oğlum çay var içinde.
Tamam hadi. Elim yanıyor. Anam anam elim yandı. Elim yandı.
Kaşınhanı Arena'da Kaşınhanı Ligi üçüncü hafta günün üçüncü maçı. Yaylapınar Red White'a karşı mücadele edecek. Geçen haftanın üç puanlı iki takımı Hasbacanakları yedi altı yenen Red White, Bozkurtları hükmen üç sıfır mağlup eden Yaylapınar mücadelesi. Liderlik maçı. Bugün lider kim olacak? O koltuğa kim oturacak? Bunun cevabı bu maçın sonunda siz değerli izleyenlerin bilgisi dahilinde olacak. altı puanlı iki takım liderlik mücadelesi veriyor. Yeşil tozlukla Yaylapınar sahada, mavi tozlukla Red White.